Asal sayıların son kısmına bakalım. Asal çarpanlar ve bölen sayısını bulma. Şimdi 720 sayısını inceleyelim. 720 sayısının pozitif tam sayı bölenlerin sayısı kaçtır? 720'yi öncelikle şu şekilde yazıyoruz. 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde. Bunun pozitif tam sayı bölenleri sayısı şu üstleri 1 arttırıyoruz ve çarpıyoruz. Negatif tam sayı bölenlerin sayısı da aynı şekilde oluyor. Pozitif kaçsa negatif de o kadar oluyor. Tam sayı bölenlerin sayısı negatifle pozitifleri topluyoruz. 30 artı 30'dan 60 oluyor. Asal bölenlerin sayısı bakalım bak kaç tane asal böleni var? 2, 3 ve 5. Değil mi? 3 tane. Asal olmayan pozitif tam sayı bölenlerin sayısı. Şimdi asal olmayan pozitif tam sayı diyor. Pozitif tam sayı bölenleri kaç taneydi? 30 taneydi. 3 tane de asal bölenlerin sayısı vardı. Bundan bunu çıkarırsak asal olmayan pozitif tam sayı bölenlerini buluruz. Tam sayı bölenlerin toplamı ne olur? Pozitifler negatifler birbirini götürdüğü için 0 olur. Asal bölenlerin toplamı nedir? 2 ile 5'i toplarız. 3'ü toplarız, ne oldu? 10 oldu. Asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı. Şimdi şöyle düşünelim bunu. Tam sayı bölenlerin toplamına ne diyorduk biz? 0 diyorduk değil mi? Burada neyi soruyor? Asal olmayanları soruyor. Yani 2, 3, 5 asal olmayacak. Bunlar haricinde diyor. Tam sayı bölenlerin toplamı diyor. Şimdi bunlar haricinde bunlar birbirini pozitif negatif birbirini götürür. Ama mesela bunların karşısındakileri götüren bir şey yok. Çünkü asal olmayanların toplamını soruyor. O yüzden ne olur bu da? Eksi 10 olur. Şimdi pozitif tam sayı bölenlerin kaç tanesi tektir derse ne yapıyoruz? Bu çift nedir? 2 üzeri 2 çifttir değil mi? Bunu çıkartıyoruz. Geri kalanının pozitif bölenlerinin sayısına bakıyoruz. Yani 5'in üzerinde 1 var. 2 çarpı 3 diyoruz sadece 6. Pozitif tam sayı bölenlerin kaç tanesi çifttir? Şimdi kaç tanesi çifttir derse şöyle yapıyoruz. Çift olan kısım 2 ya sadece mesela asal sayılardan. Bunun üstünü hiç arttırmadan yazıyoruz. Daha sonra diğerlerini normal arttırıyoruz. 3 kere 2 6, 6 kere 4 24 oluyor. Bu kısmı ezberleyebilirsiniz. Mesela aynı şekilde pozitif tam sayı bölenlerin kaçı 3'ün katıdır derse bu sefer de 3'ün üstünü hiç arttırmıyoruz. Diğerlerini 1 arttırıyoruz, çarpıyoruz. Pozitif tam sayı bölenlerin kaçı 5'in katıdır derse aynı şekilde ne yapıyoruz? 5'i hiç değiştirmiyoruz. Diğerlerini 1 arttırıp çarpıyoruz. 5'in üstündekini hiç değiştirmiyoruz yani. Pozitif tam sayı bölenlerin kaçı 15'in katıdır? 15 diyor. 5 ve 3'ün çarpımıdır 15. O yüzden bu ikisinin üstlerini hiç değiştirmeden yazacağız. Diğerlerinin de normal bir arttırıp çarpacağız. Cevabımız 10 olacak.
Sorularımıza geçelim. X bir doğal sayı, yani neymiş? X sıfırdan başlıyor. Sonsuza kadar giden sayılar. Sayısı asal olmayan pozitif tam sayı bölenlerin sayısı 156 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi bunu bir yapalım. 2 çarpı 7 14. Bu 30'da nedir? 30 nedir? 3 çarpı 5 çarpı 2'dir değil mi 30? Üzerinde ne var? X üzeri x eksi 1 var. Şimdi bunu açalım. 2 çarpı 7 çarpı 3 üssü x eksi 1 çarpı 5 üzeri x eksi 1 çarpı 2 üzeri x eksi 1. Şimdi şu üstleri topladığımda 2 üzeri x eksi 1 artı 1'den 2 üzeri x olur. Burada ne var başka? 3 üzeri x eksi 1 var. 5 üzeri x eksi 1 var ve 7 var. Şimdi asal olmayan pozitif tam sayı bölenleri 156'ymış. Yani asal olanlar kaç tane? 4 tane. 156'ya 4 eklersem 160. Pozitif tam sayı bölenlerini bulurum böylece. Yani 160. Şimdi pozitif tam sayı falan bölen formülü neydi? Üstlerini 1 arttırıp çarpıyorduk. 1 arttırdım 2, 1 arttırdım x, 1 arttırdım x, 1 arttırdım x artı 1. Şunu şöyle 80 oldu. X'e kaç verirsem 80 olur. X'e 4 verdiğimde 5 çarpı 4 çarpı 4, 5 kere 4 20, 20 kere 4 80 oluyor. Demek ki x'im 4'müş. X ve Y pozitif tam sayılardır. Yani ne demek? 1'den başlıyor, 2, 3 diye sonsuza kadar giden sayılar. Sayısının tam sayı bölenlerin sayısı 720. Tam sayı bölenlerin sayısını vermiş. Demek ki pozitif bölenlerin sayısı da yarısı 360 değil mi? Bana x artı y toplamının en küçük değerini soruyor. Öncelikle şunu bir çözümleyeyim. 2 üzeri 2x çarpı 5 üzeri 2y çarpı 90 nedir? 3'ün karesi çarpı 5 çarpı 2'dir değil mi? Şimdi şunları güzelce yazalım. Şurada ikiler var. 2 üzeri 2x artı 1 çarpı 3 üzeri 2 çarpı şurada 5'ler var. 5 üzeri 2y artı 1. Tamam. Şimdi bunun pozitif bölenlerin sayısının 360 olduğunu biliyorum ben. Hepsini bir arttırıp çarpayım. 2x artı 2 çarpı 2y artı 2 çarpı 3 eşittir 360 eşitmiş. Şunlar gittiğinde burada 120 kalır. Şimdi bunu iki parantezine aldığımda x artı 1, bunu iki parantezine aldığımda y artı 1 120. 2 çarpı 2 4, 4'e böldüğümde burası 30. Şimdi x artı 1 çarpı y artı 1'in 30 olduğunu buldum. Bana ne soruyor? X artı y toplamının en küçük değerini soruyor. Çarpımları veren iki sayının toplamının en küçük değeri için ne yapıyorduk? Araba çarpmış fazla eleman olması için birbirine Yok, en küçük değeri, en az değeri olması için birbirine en yakın değerler vermemiz gerekiyor. Yani 30, yani burası 6, burası 5 olması gerekiyor. O zaman ne oluyor? Y'ye 4 veririz. X'e de 5 veririz. 5 artı 4'ten 9 oluyor cevabımız. Öyle. Sayısının 480 tane tam sayı böleni vardır. Buna göre A kaç basamaklıdır? Bunun 480 tane tam sayı böleni varsa demek ki 240 tane pozitif böleni var demektir. Bu nedir? 36'yı bir parçalayalım. 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 5 çarpı 2'nin üzeri x diyelim. Hani kaç tane sıfır olduğu bilinmiyor. O ne olur? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri x çarpı 2 üzeri x. Şimdi bir düzenleyelim bunu yine. 2 üzeri x artı 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri x. Bunun 240 tane pozitif böleni varsa hepsini bir artıralım. X artı 3 çarpı 3 çarpı x artı 1. Neymiş bu? 240'mış. 3'e böldüğümde 80 olur. Şimdi x'e hangi değer verirsem 80 olur. 7 verirsem oluyor. X 7'ymiş demek ki. X 7 tamam. Bana A sayısı kaç basamaklıdır diye soruyor. Şimdi x 7 ise yani ben 7 tane 0 olduğunu biliyorum. Bir de yanında 36 var. 7, 8, 9. 9 basamaklıymış demek ki. Evet, x ve y pozitif sayılardır. Pozitif sayı demek 1, 2, 3 diye giden sayılar olduğuna göre y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Y'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi ben bunu nasıl yazabilirim? Bu tip sorularda ben direkt şu hani bunu buraya yazıyorum. Daha sonra buraya, burada 2 var ya, buna 2 yazıyorum. 2y artı 8 buraya da 360 kalıyor. Yani bu ifadeyi bu şekilde çeviriyorum direkt. Daha sonra bakıyorum y'nin alabileceği kaç değer vardır. Şimdi şu altının alabileceği değerleri nasıl bulabilirim? 360'ın pozitif tam sayı bölenlerini bulursam bulabilirim. Mesela 36'yı bir parçalayayım. 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 5 çarpı 2 değil mi? Şimdi bunu düzenleyeyim. Şurada 2'nin karesi, burada bir tane 2'nin küpü oldu. 3'ün karesi çarpı 5 oldu. Şimdi bunun pozitif bölenlerin sayısını bulalım. Bunu bir arttırdım. 4 çarpı 3 çarpı 2 24 tane. Yani y artı 4. Direkt burası y olsaydı ben direkt 24'ü işaretlerdim. Ama burası y artı 4 diyor. Ve bunlar pozitif tam sayı olmak zorunda. Şimdi bu 24 tane pozitif mesela neler var? 360'ın bölenleri 1, 2, 3, 4. Eğer burası 1 olması için y'nin eksi 3 olması gerekiyor. Ama y pozitif olacak. Yani 1 olamaz, 2 olamaz, 3 olamaz, 4 olamaz. Çünkü y 0 olur ama pozitif olacak. 4 olamaz. Yani 4 tane sayıyı çıkartacağım bu 24'ten. Cevabımız ne olur? 20 olur. Cevabımız A seçeneği.
Son 3 sorumuz kaldı. N pozitif tam sayısı için bu ne oluyormuş? N sayısının pozitif bölenlerin toplamı olarak tanımlanıyor. Bunlar işte sınavda çıkabilecek soru tarzlarıymış. P 5'ten farklı bir asal sayı olmak üzere olduğuna göre P aşağıdakilerden hangisini tam böler? Şimdi bu n için ne diyor? N sayısının pozitif bölenlerinin toplamı. Şimdi mesela şu 12'nin pozitif bölenlerini bir yazayım. 1, 2, 3, 4, 6. Nerede kaldık? 6. 6'ya bölünür 12. Başka bölenleri ne var? 8, 9, 10, 11, bir de 12 var değil mi? Şimdi bunların toplamıymış. Toplamı ne oluyor bunun? 12, 13, 16, 20, 26, 28 oluyor. 56 ile 28'i toplayalım. 84 oluyor. Yani 5 çarpı P şu şekilde 84 oldu benim sorum. Şimdi bakalım. P bir asal sayı değil mi? 5'ten farklı bir asal sayı. Şimdi P'nin bölenlerini, pozitif bölenlerini yazalım. Bu ifadenin yani. 1'dir, 5'tir, sonra P olur. Bir de 5 çarpı P olur. Bunların toplamı 84'e eşitmiş. Şöyle toplamı. 5, 6, 84'ten 6 çıkarsa kaç kalır? 8, 78 kalır değil mi? 6P 78'e eşitse P kaç çıkıyor? 2'ye böldüm. 39, 3'e böldüm. 13 çıkıyor. Yani P 13 ise ne soruyor bana? Hangisine tam böler diyor. Hangisini tam böler? 13, 26'yı tam böler. 27 Denizli. Doğru. İki basamaklı AB doğal sayısının en büyük ve en küçük asal bölenleri arasındaki fark bu şekilde tanımlanıyormuş. Buna göre bu 1 ise. Şimdi bu 1 ise ben öncelikle bu asal en büyük ve en küçük asal arasındaki fark 1 ise ben neyi biliyordum? 3 ve 2 olacak. Başkası çıkar yolu yok. Eşitliğini sağlayan en büyük AB sayısının rakamlarının toplamı kaçtır? Şimdi bakıyorum. Biri 3, biri 2 olacak. Ve yani 6'nın katı olacak. K 6K olacak benim AB iki basamaklı doğal sayım. K'ya 16 verirsem mesela 96 olur. Bana ne diyor? Başka da olmuyor zaten iki basamaklı. AB sayısının rakamlarının toplamı ne olur? 15 olur. Son sorumuza geldik. AB iki basamaklı AB doğal sayısının asal bölenlerinin toplamı AB olarak tanımlanıyor. Bu 12 ise AB sayısının alabileceği en küçük değeriyle AB sayısının alabileceği en büyük değerinin toplamı kaçtır? Şimdi bu bir tık daha zor bir soru. Şimdi bu asal bölenleri toplamını diyor. Ben buraya biraz asal bölen yazayım.
9, 10, 11, 13. Tamam, buraya kadar yazsak yeterli. Şimdi bakıyorum asal bölenlerin toplamı 12 olacak. Ne olabilir? 7 ile 5 olabilir mesela. Sonra ne olabilir? 5, 7, 2, 3, 7 olabilir. Değil mi? Şimdi bakıyorum 5 ile 7 olursa eğer bu 35K'nın katı olabilir. 7 kere 3 21 42. Bu ifade olursa AB 42K'nın katı. En küçük sayı 35. En büyük de şuradan 84 olur. Topladığımda da 9 119 olur. Cevabımız C seçeneği. Asal sayılar bitti. Bugün OBEB OKEK bir video, birinci bölüm, birinci kısmını yayınlarım diye düşünüyorum. Bu kadar olur diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.